Nereye gittiniz lan? Hop. Yok. Aha, aha, vuruyor. Aha vurdu. Vallahi vurdu. Vallahi vurdu. <laughs> Billahi vurdu. Hissettim. Hissettim. Hislerimde yanılmam. Hissettim. Bu sefer gelecek dedim. İlkinde de vurdu. Aha bak işte suyun üstünde. Seke seke mi gelecek? Sen seke seke mi geliyorsun sen? Gel bakalım, gel gel gel. Ben seni hissettim. Ben seni hissettim. Ha canım benim. Ha canım benim, gel. Gel. Haydi bir daha. Haydi şöyle 4, 5, 6 tane gelin. Bol bol gelin bakalım, hadi hadi. Çocuk da çekiyor bir şeyler ama şöyle da küçükleri atıyor. Çocuğun oltasında sanki bir şey var. Ah. Dipten dipten alıp geliyorlar ha. Bir. Bir tane var. Ha düştü. İkinci de ana ikisini düşürdü vay. Tüh. İkisi de düştü. Haydi sıra bizde. Haydi sıra bizde. Şuradan. Onlar oltayı şuraya atıyor. Şuradan alıp geliyorlar temel.